Ne yapıyorsun Allah aşkına? Ben dönmeyeceğim dedim sana buraya. Bunun için mi çıkardın beni evden akşam akşam?
Anne. Ya tamam, senden sadece bir şey istiyorum ya, bir 5 dakika bir içeri girelim yeter.
Hadi dön geri. Dön geri, al şunu.
Hayır. Hayır. Hayır anne ya şu kadarcık hatırım yok mu ya? Sadece 5 dakika bir içeri gireceğiz o kadar. Çok bir şey istemiyorum senden.
Yani boşuna uğraşıyorsun da.
Tamam ben boşuna uğraşayım tamam.
Ya hey Allah'ım ya.
Hadi.
Ne yaptın yine ya?
Usta çağırdım. Öyle birkaç onarılması gereken yerleri yaptırdım. İşte kitapları falan düzenledim, temizledim. Her şey tamam. Sadece böyle bir yerleşme, küçük şeyler kaldı. Her şeyi hallettim.
Masrafı?
Kendi paramdan verdim.
Ya niye kendi cebindeki parayı harcıyorsun ya?
Birikmiş harçlığım vardı, verdim. Ne var anne?
E konuşmadık mı biz seninle?
Anne anlamıyor musun? Bu sadece senin hayalin değil, benim de hayalim. Ya ben yıllardır burada kendi işini yaptığını hayal ediyorum, tamam mı? Bu kadar uğraştık, buraya kadar geldik. Böyle elinin tersiyle her şeyi geçiştirmeni benim gönlüm el vermiyor yani, razı gelmiyor. Ama bir hatırla, biz baroya kayda gittiğimizde ne kadar mutluydun. Bir heyecanını hatırla. Fatih abi iş iptal oldu dediğinde anne ne kadar üzüldün. Neden? Neden üzüldün? Neden? Çünkü sen bu işi yapmak istiyorsun, tamam mı? Sen mutlu olmak istiyorsun. Bence artık birine bir borcun varsa bu kendine olan borcun anne. Bunun farkına var ve kendine haksızlık etme.
İnatçısın, inatçı. Çok inatçısın.
Yani.
Tamam. Tamam, tamam.
Oh be, işte benim annem, işte benim annem.
Şimdi bir baksanıza düzgün mü?
Biraz sağ... Heh.
Değil mi?
Bakayım. İyi.
Şimdi ben bir şey anlamadım teyze. Buranın 6 aylık kirasını eniştem ödedi.
Evet.
Ama sen parayı geri vereceksin. Doğru mu?
Evet, verilecek o para geri.
Neden?
Sizin Z kuşağının bir problemi falan mı bu ya? Allah Allah. Hiçbir şeye çabalamadan etmeden öyle hazır önümüze gelsin istiyorsunuz öyle mi?
Evet de bunda sorun ne ben anlamadım.
Yani hem biz Z kuşağı olarak neyi ne kadar hak ettiğimizi çok iyi biliyoruz anneciğim. O para senin hakkın.
Hakkım. Tamam hakkım ya. Allah Allah. Geldik sabahın körü buraya yerleştik. Tamam ikna oldum geldim yerleştim. Artık ne istiyorsun ya?
Tamam, tamam. Siz haklısınız avukat hanım. Okey, sustum.
Benim bir telefon etmem lazım. Ben hemen geleceğim.
Şimdi.
Dün Akgün'le ne yapıyordunuz?
Savcı değil avukatsınız, hatırlatırım.
Soruma bir cevap ver önce.
Yani öyle... Yani senin dediğini söyledim. Benden uzak durmasını söyledim. Uyardım kibarca, hani kırmadan.
Merhabalar.
Ya ama çok tatlısınız.
Hayırlısı olsun. Böyle büyük bir şey değil ama.
Teşekkür ederim. En sevdiğim. Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Kapıdan bir hayırlı olsun diyelim dedik.
İyi yaptınız ama öyle olmaz ya. Gelin gezdireyim size biraz. Ha?
Gezdir tabii.
Şuraya gelin bak, mutfak var burada. Evet işte.
Dalgın gibi o da üniversite sonuçlarından sonra.
Yeter de artar bile.
Vallahi çok güzel olmuş Canan abla ya. Hayırlısı olsun.
Sağ ol Kaan'cığım.
Ben o zaman bizimkilerin yanına doğru bir gidiyorum. Öpüyorum sizleri çok.
Canancığım bereketiyle gelsin. Çok güzel gerçekten.
Sağ ol.
Emlakçıdan mı buldun burayı?
Yok, Selim sürpriz yapmıştı ya.
Gider ayak. Geçmiş olsun ya da hayırlı olsun mu demem lazımdı bilemiyorum ama mahkemenin sonuçlanmış.
Evet.
Kulübe hoş geldin.
Ne kulübü?
Dullar kulübü, bekarlar.
Yok canım, ben zaten bekar sayılırdım.
Yok yok öyle değil. Senin bir kocan vardı. Uzakta da olsa vardı.
Ne fark eder?
Çok şey fark eder Canancığım. Yepyeni bir hayat bekliyor seni. Hazırla kendini.
Serap beni şimdi korkutma. Yani ne gibi tam olarak?
Başında erkek olmadan böyle iş güç zor. Bir an önce evlen de yerin yurdun belli olsun. Olmaz böyle kadın başına.
Ne diyorsun Serap ya?
<laughs> Merak etme Canan, ben demiyorum. Ama artık bundan sonra sık sık duyacağın laflar bunlar. Bir kadın olmak yeterince zor. Sen şimdi boşanmış bir kadın için nasıl onu göreceksin. Ay çok konuştum ben değil mi? Seni daha fazla korkutmadan yavaş yavaş gidelim.
Yok ha, gitme ya. Bir oturalım, bir kahve içelim, sohbet edelim.
Olur.
İyi. Kızları da sabahtan beri çalıştırıyorum zaten. Bir azar edeyim sevinirler. <laughs> Yağmur! Hadi çıkın gezin siz ya. Hava güzel.
Emin misin? Ofisi temizleyecektik.
Eminim eminim, bir şey kalmadı zaten, hadi.
İyi tamam.
Süper oldu bu.
İyi, ben bir üstüme bir şey alayım.
Sen geç otur. Ben yapayım kahveleri.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.